Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Zeynep'in konaktan ayrılıp kaybolması herkesi tedirgin etmiş durumda. Şu anda herkes seferber olmuş ve Zeynep'i her yerde arıyorlar. Fakat oldukça ilginç gelişmeler de yaşanacak. Zeynep iyileştikten sonra Nazlı'nın konaktan ayrılacağını öğrenen Melek şu anda büyük bir sevinç içerisindedir. Fakat Zeynep'in bu durumu ortalardan kaybolması zaten Murat ve Nazlı'yı birbirlerine oldukça yaklaştırıyor. Meleğin planı suya düşecek ve kesinlikle Nazlı ile Murat önümüzdeki bölümlerde çok mutlu olacaklar. Çünkü Zeynep'in elindeki belge de muhtemelen birileri tarafından bulunacak ve Meleğin hayalleri suya düşecek. Bu arada Asude ise gerçekten ağzından inciler dökülmeye devam ediyor. Eski Asude'den eser yok. Çünkü Nazlı'ya karşı o kadar kibar, o kadar iyi niyetlidir ki Nazlı'nın zaten iyi niyetli olduğunu herkes biliyordu. Nazlı'nın onlara karşı yaptıklarından dolayı adeta utanıyor ve şu anda Nazlı'yı çok seviyor. Nazlı'nın ayrılmasını istemiyor. Ağzından çıkan ilginç bir kelime de vardı, güzel bir kelime de vardı. Kızımı geç buldum, erken kaybetmek istemiyorum dedi Nazlı'ya. Tabii Nazlı da bundan dolayı oldukça mutlu oldu ancak Meleğin olayından dolayı canı çok sıkın ve kesinlikle ayrılmayı kafasına koysa da Nazlı'nın konaktan ayrılmasını kesinlikle biz de istemiyoruz ve bu olay gerçekleşmeyecek zaten. Zeynep'in bu olayı Nazlı ile Murat'ı kesinlikle birbirlerine daha da bağlatacak. Çünkü Nazlı'nın Murat'ı ne kadar çok sevdiğini, Murat'ı da Nazlı'yı ne kadar çok sevdiğini biliyoruz ve Zeynep'ten dolayı kesinlikle ayrılmayacaklar. Diğer taraftan Behçet zaten şu an yaralı ama iyileştikten sonra her şey çözülecek. Çünkü o da Levent için yemin etmiş durumda. Levent'in ona yaptığı kötülüğü asla unutmayacak ve Levent'ten büyük bir hesap soracaktır. Rüstem de Behçet'i kaçırmış durumda. Behçet de dediğimiz gibi iyileştikten sonra Furkan ile Ela'nın olayı